Evet değerli dostlar, karenin e, sanırım sekizinci testiyle birlikteyiz. Şimdi hız kesmeden okuyalım. A B C D karesinde G I orta taban görüyoruz. G I kesişim E F geç ve dik yamukların alanları içerilerine yazılmış. K I bölü K G, yani bakın ikiymiş. O zaman arkadaşlar şurası, pardon yanlış yaptık. Burası A ise G K, K I o zaman iki A olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar bakınız şöyle bir şey yapalım sizlerle birlikte. Çizgimizi çakalım. Şuradan şöyle bir yapıştırsam. Evet. Bir işime yarar mı? Sanırım yaramaz. Çift çizgileri, paralellikleri. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu tabii çöze çöze göreceğiz. Bakın tam şöyle şu K'dan geçecek şekilde bunu devam ettiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bak bu çok işimize yarayacak. Şimdi çift çizgi ise buralarda çift çizgi. Karenin dört kenarı birbirine eşit arkadaşlar. Şu kenarlar zaten birbirine paralel. Bakın şuradaki kelebekte dikkat ederseniz şuradaki minik kelebekte bir eşlik oluştu. Neden hocam? Çünkü çift çizgi ise buralarda çift çizgi, buralarda çift çizgi. O halde buranın alanı M ise buranın alanı da arkadaşlar M olmak zorunda. Şimdi tamamı A ise arkadaşlar buraya şu alana A eksi M kaldı. Buraya ise arkadaşlar madem burası B idi, burası da B artı M olmuş oldu. Peki arkadaşlar şuraya geldiğimizde beş artı M beş artı M eşit olmayacak mı? Tamamı yedi ise şurası da yedi eksi M'ye. Evet hocam yedi eksi M'ye. O zaman bunu buraya bunu buraya attım. iki tane M iki ise M aslında birmiş arkadaşlar. Şimdi M bir ise şuraları siliyorum. M madem bir. Bakın burası bir ise burası ne etti? altı etti. Burası altı ise bire ikiden dolayı burası ne edecek? on iki edecek arkadaşlar. E, M bir ise burası bir ise tamamı yedi idi. Buraya ne kaldı? altı ki zaten bunu buradaki eşlikten de bulabilirdik. Burası on bir ise B yedi, burası on iki ise B yedi on bir kalmış oldu. Şimdi alan A bölü B'yi soruyorsa arkadaşlar A bakınız tamam, yani on iki artı birden on üç bölü B zaten on birdi. Yani cevabımız on üç bölü on bir olarak karşımıza çıkacaktır. Hoş bir soru, buradan çekmek bütün her şeyi ortaya çıkarttı.
Gelelim buraya. A B C D karesi dikdörtgenlere bölünüp alanları oranın içine yazılmış. Şimdi arkadaşlar soruya baktım. İlk gözüme çarpan ne? Alanlar bire iki. O zaman tabanlar da arkadaşlar bire iki olmak zorunda. Şimdi K iki K şuraya da <clears throat> X diye ya da X demeyelim. X demeyelim. X var. Y diyelim arkadaşlar. O zaman burası da Y. Bakın karenin bir kenarı üç K artı Y ise burada üç K artı Y olacak. Demek ki burası üç K'ymış. Şurası da neymiş? Efendime söyleyeyim Y'ymiş. Burası da işte üç K imiş. Burası da üç K artı Y imiş. Şimdi iki S diyor. Bakın şurası üç K. Bakın iki K kere üç K, iki K kere üç K alandan iki S'miş arkadaşlar. Bakın burada da Y kere üç K da iki S etti. İki alan eşse aslında Y iki K'ymış. Şimdi Y gördüğüm yere huzurlarınızda iki K yazabilirim. Şimdi yazdım iki K'yı. O zaman burası da beş K etti arkadaşlar. Şimdi ne anlatıyor? X S tamam. Şimdi şöyle yapalım. iki K kere üç K iki K kere üç K iki S ise istediği yer iki K kere beş K arkadaşlar. iki K kere beş K soru işareti yani X S. Şimdi taraf tarafa bölsem iki K'lar gitti. K'lar da gitti. üç bölü beş eşittir iki S bölü X. Orada X eksi X, S'e X diyelim. O zaman arkadaşlar bakın ne olacak? X ne olacak? beş kere iki on bölü üç benim doğru cevabım olacak. Bu soruya da veda ettik. A B C D karesi E C üzerinden kesilip E D C üçgeni C D A B üzerine gelecek şekilde taşınıyor. Bakın şu yeşil kesiliyor. A B burada bakın hop getirip buraya oturtturmuş. Şimdi biz de onu oturtturacağız. E D üç birim ise ilk duruma göre çevredeki değişim nasıl olur? Şimdi arkadaşlar üstteki madem bir kare, e dört ise bütün kenarlar dört olmak zorunda. üç, dört, beşi görmeyen gözüne baktırsın. Şuralar efendim dört falan filan. Şimdi bunu alıyorsun. Direkt sola doğru taşıyıp buraya takıyorsun aslında. O zaman arkadaşlar bakınız. Şurası bir. Şurası bir A E'ye tekabül ediyor zaten. A E üssü bakın ne olacak buradan. Şurası dik. Burayı söyleyelim. Şurası ne arkadaşlar? Karenin bir kenarı dört. Hipotenüs beş. Burası üç. Zaten üç, dört, beş bu buranın aynısı.
Şimdi B C kaç birim? Karenin bir kenarı olduğu için dört birim. Efendime söyleyeyim. Bura beş. E C bakın E C'de beş birim. Buradan hemen bulduk. Evet, ilk duruma göre. Şimdi ilk durumda zaten çevre on altı. Karenin dört kenarı da eş. Şimdi ikinci duruma gelelim. dört birim burası. beş daha dokuz. E beş dört daha dokuz on sekiz arkadaşlar. İlk duruma göre iki birimlik bir artış söz konusu. Peki iki birim on altının kaçta kaçı? sekizde bir arkadaşlar. Yani bir bölü sekiz oranında bir artışlık söz konusu. Gelelim buraya. Eş birim karelerden oluşmuş çokgenlerde kenar orta noktalar kırmızı ile gösterilmiştir. Buna göre hangisinin çevresi en büyüktür? Şimdi arkadaşlar soruya baktım. ÖSYM'de buna benzer şeyler soruyor. Burada ya kesişimdeki yok olan kısımları sayın ya da direkt tek tek hani değer verin, oradan gidin. Şimdi arkadaşlar tek tek değer vermeye kalksam kare iki birim olsun bir uzun kenar, bir kenarı. Şöyle şuralara bakın iki, iki, iki diyorum. Bakın şura tam orta noktaysa şuralara bir, bir kaldı. Şuralar bir, bir, iki, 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 iki. Şimdi çevre hesaplamaya kalksam bakın iki, dört, altı burada. yedi, sekiz köşeler, on, on iki, on dört, on altı. Burası on altı arkadaşlar. Şimdi buraya hesaplamaya kalksak iki burada var, iki burada var, iki burada var, iki burada, iki burada, iki burada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört arkadaşlar, on altı, on sekiz, hatta on sekiz de geçiyor, şu arada var, on sekiz virgül bir şeyler. Tam daha hesaplamadım. Şimdi buraya geldik. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, bu da on altı. O zaman A ile C şıkkı elendi çünkü B onlardan daha büyük. Bakın bu çok kolay. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bu da elendi. Gelelim buraya arkadaşlar. Tam orta noktaysa şuralar gene bire bir olacak. Şöyle bir hesaplamaya kalksak. Bakın iki, dört, altı, yedi, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi gibi bir şey. Yani E şıkkı da elenmiş olacak arkadaşlar. En büyük cevabımız on sekiz virgül bilmem neden cevabımız B olacak. Peki şöyle de yapamaz mıydık? Yapabilirdik. Kesiştiğinde hangisinden en az götürüsü olacak? Yani ben üç tane kareyi apayrı açsaydım arkadaşlar. dört kere ikiden sekiz. Yani bir tanesinin çevresi sekiz olacaktı. üç tanesinin normalde yirmi dört olacaktı. Ki gidenlere bakalım. Bak burada kesiştiğinde gidenler ne burada? Bir kenar. Burada da bir kenar. İşte iki kenar. Bak burada kesiştiğinde sadece şu iki minik yer gidiyor. O yüzden en az çevreden azaltan B şıkkı olduğu için direkt B'yi de görür görmez işaretleyebilirdiniz arkadaşlar.
Evet. Şimdi gelelim buraya. Şekilde kare biçimli bir çerçeve gösterilmiştir. Sarı dikdörtgenin çevresinin içteki boş karenin çevresinin oranı üçe dörtmüş. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. üçe dört ise şu sarı yerin buraya oranı. Şimdi kareye arkadaşlar şöyle diyeyim. sekiz A diyeyim. iki A, iki A, iki A, iki A olmak zorunda. Çevreye sekiz A dedim. Şimdi dörde üç oran varsa dikdörtgenin, yani şu sarılı dikdörtgenin altı A olması lazım. Bakın ikiye iki bura olmak zorunda. dört A. Meğersem yanlara da A'ya A kalmak zorunda arkadaşlar. Yani kalsın ki iki, dört, beş, altı A olsun. Şimdi çevreleri oranı altı A'ya sekiz A, yani üçe dördü yakalamış oldum. Sarı kısmın maliyeti sekiz lira ve çerçevenin maliyeti alanıyla doğru orantılı olduğuna göre çerçevenin maliyeti kaç paradır? Şimdi arkadaşlar bakın sarı alan sarı alan A kere iki A liradan A kere iki A'dan alan olarak iki A kare, yani bu da sekiz liraya tekabül ediyormuş. Yani bizim ödememiz gereken sekiz liraymış. Sonra bir bakalım. Ee, çerçevenin maliyeti. Şimdi şurada bir boş kare falan, sarı kısmın maliyeti falan. Heh. Çerçevenin maliyeti alanıyla doğru orantılı. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? Bu şu demek. Bakın şurası A ise o zaman burası da A'dır. E bu bir kare olduğuna göre arkadaşlar bakın burası dört A. Alanını alacak olursam on altı A kare. Şimdi tamamının alanından içerideki karenin alanını, yani iki A'nın karesinden dört A kareyi çıkarırsam çerçevenin alanına ulaşmış olurum arkadaşlar. Yani on iki A kareymiş. Şimdi şurada ne diyor? Bir şey doğru orantılı diyordu. Sarı dikdörtgenin falan. Evet. Çerçevenin maliyeti alanıyla doğru orantılıymış. Şimdi arkadaşlar madem bu iki A kare sekiz ise iki A kare sekiz ise on iki A kare kaçtır? Bakın altı katı altı katı madem doğru orantılısın. on iki A kare o zaman altı kere sekizden kırk sekiz lira bizim başımıza maliyet açacak kıymetli dostlar. Geç. Merkezleri sarı dikdörtgenin kenarları üzerinde olan karelerin kenarları sarı dört dikdörtgenin kenarları ile dik kesişmekteymiş. Şuralar hep dikmiş. A B iki birim olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar şurası bir merkez. S şuralar hep eşit uzunluktaydı. Artık bunları söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Tamamı iki ise arkadaşlar buralar ne olacak? Hep bire bir olmak zorunda. Yani şurası bir, burası bir, buralar bir falan, buralar iki, şura bir.
Burayı anladık. Şimdi geldik buraya. Ee, burası ikiymiş. O zaman burası da arkadaşlar iki olmak zorunda. Şimdi bu merkezse, merkezse buralar hep yarısı olacak. Şurası da bire bir diye ayrılmak zorunda. O zaman buralarda hep ikiye iki ayrılmak zorunda arkadaşlar. Şimdi şur-, şurası kaçtı? bir. Güzel. Şurası kaç? iki arkadaşlar. Şurası kaç? iki. Şurası ne? bir. Şimdi şurası da arkadaşlar şu büyük, yani etrafı mavi olan karenin yarısı değil mi? Madem orası ağırlık merkezi. Evet hocam. Peki mavi karenin bir kenarı iki, dört, altı ise şuraya kadar üç kaldı. Bakın şurası üç birim. Şuradan şuraya kadar kısım üç birim. Bir de burada dört birim. Aşağısı da iki artı birden üç birim. Demek ki arkadaşlar şu sarı dikdörtgenin alanında şöyle şeyler var. Yukarısı dört, aşağısı üç birim. E, çevreyi soruyor. dört aşağıda, üç karşısında. Bakın dört artı üç yedi. E, çarpı ikiden cevabımız on dört olacaktır kıymetli dostlar. Bu test bir tık kolay olmuş sanırım. Derken A B C D karesinde yukarıdan aşağıya sıralanmış karelerin kenar uzunlukları ardışık tam sayılarmış. Şimdi bakın bu A ise arkadaşlar bunun da bir kenarı A eksi bir o zaman. B de aslında A artı bir olmak zorunda. Şimdi C'yi yapacak olursak şurası şuraya eşit olduğundan burası da A eksi bir. Burada da bir A var. Meğersem burası iki A eksi bir imiş. Burada A artı bir madem sen karesin. O zaman arkadaşlar C dediğimiz uzunluk aslında üç A'ya eşit imiş. Şimdi A kere B'nin C olduğunu söylüyor. Şimdi A zaten bakınız A zaten A çarpı. B neydi arkadaşlar? A artı bir'di. A ile A artı bir'in çarpımı neymiş? C'ye. C ne? üç A buldum ben. Bakın şu A'lar paket. O zaman A artı bir üç ise A'mız iki olmak zorunda. C'yi soruyor. C üç A'ydı. Getir koy yerine kardeşim. C eşittir altı. Benim doğru cevabım olacak kıymetli dostlar. Of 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 of. A B C D karesi O merkezi üzerinden şekildeki gibi katlandığında oluşan dik üçgenler eş olurmuş. Bakın bu ağırlık merkezi arkadaşlar. Şöyle katlamış. Yani geriye katlayacak olursam aslında şurası şuraya eşitmiş. Şu minik yer şu minik yere eşitmiş falan. Şura şu kenar zaten şu kenara eşitmiş gibi. Evet. Evet. O zaman arkadaşlar şu eşliklerden ben bir gitmek istiyorum. Katlandığında oluşan dik üçgenler eş oluyor. Yani şunların hepsinin eş olduğunu söylüyor. Şimdi şekil biraz küçük. Açılandırayım. Burası dik. Anlayın ki şuralar da dik. Onları yazmıyorum. Bakın şuraya bir alfa diyorum.
Hatta alfa beta değil de A B diyelim. Belki daha güzel olur. Ya da X Y diyelim. Şu açı X olsun. Şu açı Y. Burası dik arkadaşlar. İç tersten burası da Y. Burası X. Burası X. Burası Y. Şurası X. Burası da Y. Köşeler dik olmak zorunda. Çünkü karenin bir köşesi dik arkadaşlar. Katladım mı çıkıntı buraya geldiğine göre orası doksan derece olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar madem bunlar eş üçgenler, bir şeyler verilmiş. Bakın şu x'in karşısı B ile şurasınlara ben ne diyeyim? A diyeyim. X'in karşısını A görsün arkadaşlar. Bu arada E C dokuz birimmiş. Yani şurası dokuz birimmiş. Sıkıntı yok. C D de on iki birimmiş. C D de şurası on iki birim imiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şuraları bir silmek istiyorum aslında. Bakın tek konuşalım. Mesela x'in karşısı A birimse arkadaşlar. Bu da y'nin karşısı B birim olsun. X'in karşısı o zaman A birim. Şöyle x, burası y. X'in karşısı A birim. Y'nin karşısı B birim arkadaşlar. Ee, şöyle bir ne olacak o zaman? X burası y, burası x. X'in karşısı ne olacak? A birim olacak. Şimdi yazabildiklerimi yazdım. Benden istenilen yer nere? E C dokuz vermiş. E C dokuz vermiş. Şimdi arkadaşlar burada şurası neye tekabül edecek? X ise Y. Y'nin karşısı neydi? Y'nin karşısı da B'ydi. Yani şurası da B'ymiş. O zaman arkadaşlar burası da dokuz eksi B olmak zorunda. Tamamı dokuz ise. Sonra ne anlatıyor? C D on iki. Şöyle C D on iki. Şimdi arkadaşlar burada ya keşke işte küçük olmayaydı. İyiydi arkadaşlar. Şurası on iki. Bakın. Ee, şuraya x ise x'in karşısı A. Burası zaten hipotenüs. Yani dokuz eksi B aslında burası. Evet, şurası ne olacak o zaman arkadaşlar? Burası da B olacak. Şimdi şurayı topladım. Oo, güzel bir yer geldi. A artı dokuz eksi B artı B aslında on ikiymiş. O zaman şu B'ler gitti. A'yı otomatikman üç bulmuş oldum. Şimdi A'yı da şurada yerine koysam arkadaşlar. Şuradaki dik üçgende. üç B dokuz eksi B kabak gibi üç dört beş üçgeni bariz. B dört A'da üç arkadaşlar. Sarı alanlar toplamı en nihayetinde üç çarpı dört bölü iki artı üç çarpı dört bölü ikiden cevabımız ne olacak arkadaşlar? on iki olacak. Biraz daha alan büyük olsaydı daha güzel ve e, pratik işlemler yapabilirdik. Şu dört tane üçgenin eşliğinden yararlanarak şu arkadaşlar C D'nin on ikiliğinden yararlanarak B'yi buldum. Soldaki E B üssü şu nokta üçgeninden de üç, dört, beşi buldum. Gerisi zaten çocuk oyuncağı, taban çarpı yükseklik bölü iki. Kıymetli dostlar, e, bu testi de arkamızda bıraktık. dokuzuncu testle görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olunuz.